Bütün dünya algılarla yönetiliyor ve yönlendiriliyor. Bütün medya, bütün iletişim araçları, bütün maddi güçler bizi istedikleri gibi düşünmemizi, istedikleri gibi yönlenmemizi sağlıyorlar. Nasıl yaşayacağımız, neleri satın alacağımız, neleri önemseyeceğimiz, neleri önemsemeyeceğimiz, ne için mücadele edeceğimiz gibi konularda kulağımıza fısıldıyorlar, bilinçaltımızı yönlendiriyorlar ve bizi ne yapmamız gerektiği konusunda komuta ediyorlar. Bunu nasıl aşarız? Bunu kendi sağlam çıkış yollarımızı olgularla ortaya koyarak aşabiliriz. Bakın, onlar algı yapıyor, biz sağlam olgular peşine düşmemiz lazım. Bizim somut ve gerçek çözümlere sarılarak, işbirliği yaparak bunu aşmamızdan başka çare yok. Bizim ikili bir seçimle bize ölümü gösterip sıtmaya razı ediyorlar. A mı B mi diyorlar. C seçeneğini üretmemize fırsat vermiyorlar. O yüzden bu algı yönetimiyle ilgili biraz kafa yorup kendi olgularımızı, kendi somut çözümlerimizi, kendi hedeflerimizi öne çıkarıp bu konuda işbirliği geliştirmemiz lazım. Bu algılar yoksa bizi sanal e, alemden gerçek aleme geçmemizi engelleyecek ve bu sanal alemde sanal hedeflerle ömrümüz yok olup gidecek. Bizi izlemeye devam edin.